Merhaba, benim adım Özge Özbekoğlu. 1979 Lefkoşa doğumluyum. Bugüne kadar hayatımın en önemli yapı taşları üretmek, öğrenmek, fayda sağlamak ve fayda yaratabilmek üzerine şekillenmiştir. Mimarım, 20 yıldır projeler yürütmekteyim. Lefkoşa Surlariçi bölgesinde şu anda da içerisinde bulunduğumuz Taşev adında bir butik otelim vardır. Çok şirin bir yer. Sanat galerisi ve kafe olarak da hizmet vermekteyim. Aslında ben çiftçiyim de. Şu anda ikizlerle mor patates ekiyor olsam da kim bilir belki de en kısa zamanda bunu gerçekten ticari olarak da düşünebilirim. Çünkü dediğim gibi üretmek her şeyin başında birinci hedefimiz olmalıdır hayatımızla ilgili. Sevil Su ve Selim Ateş adında iki tane yavrunun annesiyim. 2019 yılında aramızdan göç eden Süleyman Cengiz Eminoğlu'nun da annesiyim. O benim muhtemelen hayatımın en değerli öğretmenlerinden biridir. Cengo'nun kısa bir yaşamı oldu diyebiliriz. Fakat belki de çok upuzun bir hayatı da olmuş olabilir. Müthiş bir çocuktu. Hayata sımsıkı tutunan, mücadeleci bir abiydi, bir evlattı, bir dosttu. Çok değerli bir insandı. Cengo aramızdan göçtükten sonra hayatın bir alış ve veriş olduğunu bir o kadar daha her hücremde herhalde hissettim. İçimdeki sevgiyi, içimdeki aşkı dönüştürmem gerekirdi. Ama bu nereye dönüşecek? Bunun bir faydaya dönüşmesi gerekirdi. Bütün topluma mal olacak bir şeyler yapmam gerekirdi. Onun adını taşıyan bir vakıf kurmaya karar verdim. Bütün ailemin desteğini çok teşekkür ediyorum onlara. Alarak bu yola çıktık. Kasım 2020 yılında kuruldu. Kuruluş amacımızın aslında tek bir tane ana hedefi var. Her şey çocuklar için ve mutlu çocuklar. Fidan dikiyoruz, sportif etkinlikler düzenliyoruz, sosyal etkinlikler düzenliyoruz, İhtiyaçlı çocuklara hediyeler götürüyoruz, onların mutluluklarını izliyoruz ve paylaşıyoruz. Bir hayal projemiz var. Aslında bu hayalin de temellerini 23 Nisan tarihinde Girne Belediye Başkanımız Sayın Nidai Bey ile birlikte atmış bulunmaktayız. Girne Püsküllü bölgesinde bir çocuk parkı, bir aktivite alanı, aslında bir spor alanı olarak da düşünebiliriz burayı. Kocaman bir kaydırak tasarladık. Bu kaydırak Cengo'nun 2018 yılında hastalığımızın tekrar ettiği gün, öğrendiğimiz gün ikimizin birlikte gidip çılgınlar gibi eğlendiği, kaydığı kocaman yaklaşık 14 metre çapındaki bir çanağın kaydırak haline dönüştürülmüş halidir. 2021 yılının sonuna kadar tamamlayacağız projemizi. Birçok destekçimiz ve birçok bağışçımız bulunmaktadır. Bağışçılarımızın artması için sürekli de hediyelik eşyalar tasarlıyoruz. Satışını yapıyoruz. Hayatımız seçimlerimizle şekilleniyor. Ben herkesi fayda ve iyi için teşvik etmek istiyorum. Ben bir anneyim, ben bir girişimciyim ve tek bir gailem var. O da mutlu çocuklar. Çok teşekkür ediyorum.